Çabuk. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Doors'tayız ve Emirhan'layız. Emirhan gel.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Emirhan'la bu zamanlar çok video çekiyoruz. Emirhan'ın kanalını göstereceğim size arkadaşlar.
Evet, artık oradayız.
Emirhan Tuğra. Hepsi büyük.
Arkadaşlar Discord sunucusu açmayı planlıyorum.
Evet arkadaşlar, Discord sunucusu olabilir ha. Discord adamdır gerisi yalan.
Evet. Arkadaşlar ben, abi çok korktum. Tamam. Arkadaşlar ben bu uzun zamandır abi şu an çok rahat oynuyorum.
5. Ben 5. yerdeyim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu çok uzun zamandır oynadığım için arkadaşlar çok rahat oynuyorum.
Hala bu oyunda biz proyuz. Rush mı geliyor?
Yani evet, ben 11 kere bitirdim. Bu arada da gelmez ya.
Kanka ışık kapan aç yaptı, emin değilim ama.
Yok, gelmez gelmez. Bu odada hiç gelmez bu arada.
Ha güzel. İyi fikir.
Bir kere geldi. O da çok geldi.
Arkadaşlar aslında 4 kişi oynayacaktık da arkadaşlarım bizi rahatsız etti.
Tamam. Tatlı.
Ardından böyle şey arkadan çok böyle videolar falan açtılar. Yankılanma oldu. Biz de kapattık sinirden.
Bize gıcıklık yapıyorlar.
Evet arkadaşlar bak videoyu sabahtan diye sabahtan akşama kadar söyledim. Adamların en ufak dinlediği yok. Şu kapıyı bir açalım, belki bir şey çıkar.
Lan açma!
Niye açmayayım kanka? Beleş para.
Ha, tamam. Jumpscare geliyordu buna.
Ay onlardan değil kanka bu. Yalan kapı değil.
Arkadaşlar bu arada yeni içerikler yapmaya başladım dostlar ilgili. İlk videomu yaptım zaten yayınladım bile.
Evet Emirhan ilk Doors videosunu çekti ve güzel bir video.
Ben uzun zamandır da
Oğlum çok karanlık lan, hiçbir şey göremiyorum. Burada bir şey var mı?
Çok geldi.
Ne geldi? Lan. Pıs geldi.
Bir iş var ya. Bana geldi. Karanlıkta kalınca ses geliyor ya.
Oğlum niye çok pıs geldi?
Bak bana bak.
Acayip fazla pıs geliyor.
Bakın karanlıktayız gel.
Artık bu odadan çıkabilir miyiz?
Yani sesin çok kötü geliyor da bak. Ben bir şey söyleyeceğim. Sana bir garanti bir şey vereyim mi?
Kanka ışıklar kapan açmıyor.
Bir odada dolap yok. Bir odada dolap yok.
Lan.
Orada geldi.
Kanka bir saniye, şu an canım gitti pıstan. Aa kanka anahtarı buldum.
Bir çakmağı buldum ben.
Let's go. Gidiyoruz.
Ben burada gelmeyecek.
Arkadaşlar 13'teyiz.
Arkadaşlar 14'teyiz.
Bir dakika dur dur. Dur dur.
Işıklar.
Burada gel. Evet, var.
Geldi. Lan yine mi geliyor?
Şey.
Gelmedi.
Ama 90'ın altındaki kapılar da hiçbir zaman iki defa gelmez.
Arkadaşlar bu işin üstesinden geleceğiz. Oyun biter mi? Ha, oyunu bitirir miyiz?
Ben çok bitirdim yani. Arı senin için kolay olacak. Anahtarı buldum bu arada. Anahtarı buldum.
Oğlum pıs geldi ama nerede olduğunu göremiyorum.
360 dön.
Ne?
360 da geliyor. Kanka anahtarı buldum bu arada gel.
360 da denedim olmadı. Kanka hadi gel.
Al, al. Anahtarı buldum, anahtarı buldum.
Geldim. Sen kapıyı aç.
Bir dakika burada hiç gelmez.
Aynen. Rahat ol.
Anahtarı direkt buldum. Anahtarı direkt buldum bu arada.
Tam para topladım ben de. Biraz daha para.
Oğlum ilk karşıma direkt gel bana örümcek diye de.
Lan!
Abi.
Yanlış yer.
Aa.
O zaman kapı nerede?
Oğlum. Burada.
Kanka yine aynı kapı değil mi? Ha değil.
Biz kaçıncı kapıdayız? Bir dakika biz kaçıncı kapıdayız?
Kanka kapıyı açsana. Hayır görünmez ki kanka. Görünmüyor kanka. Böyle bir şey çıkıyor. Şu an 17'yi açmaktan başka çaremiz yok kanka. 16 yoksa 17'dir.
Ya ben o zaman sesi kapatıyorum bir dakika.
Aç. Ya kanka aç gitsin. Ya kanka açılacak oğlum. Lan yani Allah Allah. Ne dedim ben? Bu tablonun adı Horsey.
Gelecek. %100 gelecek. Buraya hep geliyor. Buraya hep gelir ya.
Ayda yara bandı buldum.
Bana lütfen ver ya.
Ha benim de canım azdı. Aldım biraz. Ha 20'ye geçiyorum.
Ben sıkıştan
20'ye geçtim. Ha bu arada ben Seek'te çok kötüyüm.
Sik, aa sen gittin o zaman.
Lan ışıklar kapı açabiliyor. Son anda.
Öldüm ya. Abi.
Niye öldüm?
Ben dolap bulamadım.
Öldün mü?
Evet öldüm. Dolap yoktu.
Var bayağı bir yer var. Çok var.
Peki merdivenin üstüne mi gittin?
Lan bir saniye arkadaşlar.
Sen merdivenin üstünden mi geçtin? Hayır, pardon.
Hayır. Ben kurtuldum.
Ben bu odada değildim. Ben bu odada değildim.
Arkadaşlar 24'e geçtik. Karanlık oda sevmem.
Ben bu odada geldim.
Brrr.
Kanka dolabın yanında 2 dakika bekle.
26'dayız. Şu şimşek çarpmaları beni korkutuyor. 27'deyiz. Aklımda tutmam gerek.
Beni yağmur yağmazsa robot gelecek diye. %100 örümcek gelecek bu arada. Değil mi? Gelmedi.
Aley aley aley. Bir yeri açmadım ki. Yapıştır. Şuradan topla.
Açma bence. Örümcek gelecek.
29.
Azıcık hızlı topla. Hızlı topla.
Oha.
Ya burada gel. Rahat ol burada. Abi dur. Evet tamam. 31. kapı.
Vallahi burası neresi? Çok ilginç bir kapı.
Kanka 40. kapıda stick gelecek.
Ne?
Hayır nasıl girdim? Lanet olsun. Tutamıyorum.
Ya. Ben hala yaşıyorum. Nereden gideceğim? Karanlıkta hiçbir şey göremiyorum da.
Başladım. Nefret, nefret. Hem de haç olsun bunu alayım.
Ya oğlum hiçbir şey göremiyorum. Kapı açık değil. Kapı nerede o zaman? Ha, burada da ilerleme varmış. 33.
Duvarlardan.
Şuraya geçiyoruz. Arkadaşlar çok güzel. Açtık arkadaşlar. Kapıyı açtım. 35. Yanlış haber. Salih Amel. 36'dayım. Oh my god.
Tam gözler gelmeye başladı o zaman.
Evet. Her dakika ışıklar kapanınca buluyor ama gözler var. Ne bakıyorsun lan? 38. Seek zamanı dostum. Arkadaşlar Seek'teyim. Bismillah. Seek geliyor. Ya ne biçim duruyorlar. Seek çok kötü. Eğil. İlerle. Nereden? Eğil. Çok korkunç. Ay korkunç diyorum ben. Çok zor. İlerle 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 ilerle. Yanlış yerden ilerlemiş. Ya tam da gelmiştim ya. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Bay bay.